Ne biçim oynuyorsun lan siz?
Kanka su içiyoruz ya.
Adamın içim ya.
Ne biçim oynuyorsun?
Fatih Terim, Fatih Terim gibi diyor.
<laughs> Kaç tane tokat atmışsın? Doğukan saydık abi o Facebook'ta var ha. on sekiz tane tokat attı.
Ne, ne biçim ne biçim oynuyorsun lan?
<laughs> Arda pas atmadı hocam. Aa, ben. Niye atmıyorsun?
Sen niye almıyorsun sen niye?
Tam on sekiz tane vardı ha yanlış saymazsam.
Vay senin yolun sikeyim, yalandan bir şeylere çıkmak ama.
Ir. Tam on sekiz tane at. Ir.
Ağzından şey eğilim ondan iyi. Tek ya buna.
Şey, aynı işi gibi Allah bak.
Ne?
Adam boşaltıyor.
Ciğer, zaten zaten abuna tek gel.
Dur. Erman da zavallı bak.
<laughs> Sulan iyi günahla.
Erman Gül'ün suçu ne? Adam ver abi suyu ya yalandan kafaya başa.
Evet gerginlik. Sen
Kameralar inanmadı ha.
Ne lan ben atıyorum atmıyorum lan.
atacaksın hele bir daha şey yapın.
Bak şimdi oğlum medeniyet bak bak. Dökeceksin bak boyutuna bak. Dur ben de bak.
<laughs> Kayıt değil mi şu anda?
He.
<laughs> Ne komik sarsıldı ha.
Bir kere yılan bile dokunmaz bir kere.
Benim oldu. Benim oldu burada. Ne mi bu yok?
Hadi hadi daha daha
Sen de azıcık ısla.
Ya
Murat şakanı kaç kaç kaç.
benimki laylon ya.
Onu öğrenmemiz lazım.
Neyi?
Kaç kaç tutun.
Ona yedi.
Ona hiç. Oğlum aslında biz daha da az olmuyor.
Haydi la bir de yüz başladı haydi yallah.
Oğlum iki saattir.
O benim laylon ya, sen ne? <laughs>
Ne duruyor içi
Adama ver açayım mı?
Ver yani getir.
İçecek mi?
Ben içmeyeceğim. Geç.
Sen niye vermiyorsun? Sen, Sen niye almıyorsun? Oğlum ver abi kız kim bir tane daha.
Yok ki de.
Sen ben.
Vallahi bitti, ben içmedim oğlum.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi bitti. <laughs> Çek abını çek, abını çek. Gorilli.
Ben de Aziz Yıldırım gibi şey tutun. Aziz Yıldırım hakem tutun.
Çık lan kamerada aç da açar çık. Çık oğlum geç. Sağa da geç.
Diyor çocukların elinde çikolatalar, püskevitler birbirine ikram ediyor.
Var.
Oyna oyna.
Anne bizim niye yok? Bizde niye yok?
Topu versene lan.
Şu kamera yapmışlar orada.
Gençler gelin gelin.
Allah topu küçük. Abi lan.
Gel.
Kafanı deleceğim.
Hey çocuk, el salla, meşhur oldun.